T V Bolu nokta com.
Biz iki bin yirmi Ocak ayında Bolu Sağlık Gençlik Spor Kulübü Derneği çatısı altında kurulduk. Ben e, iki buçuk yıldan beri Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde güreş antrenörü olarak görev yapmaktayım, hizmet vermekteyim. E, kulübün kurulma amacı daha önceden güreş branşına gönül vermiş, bu işin çok derinlerden olmasa da hasbelkader yağlı, karakucak ve minder boyutunda biraz yapmış değerli abilerimizle bu güreş sporunu canlandırmak, milli sporcular yetiştirmek, uluslar ve uluslararası turnuvalarda Bolu'muzun adını, ülkemizin adını duyurabilmek için bu kulüp kurulmuştur. Amacı Türk güreşine hizmet etmek diyebiliriz. Biz Bolu Gençlik Spor İl Müdürü çatısı altında e, güreş antrenörüyüm dediğim gibi. Atandığımız ilk günden itibaren iki bin on dokuz Nisan ayı itibariyle biz güreş branşı e, antrenmanlarına devam ediyoruz. Malum e, bir pandemi süreci yaşadık. Haliyle her taraf kapalı olduğu için bizim spor kulüplerimiz de, spor salonlarımız da kapalıydı. Şu anda Bolu e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü çatısı altında sporcu fabrikası, bu röportajı yaptığımız yer, antrenmanımızın gerçekleştiği yer, sporcu fabrikasında antrenmanlarımızı devam ediyoruz. Yani yaklaşık olarak biz tam manasıyla bir yıldan beri bu işi yapabiliyoruz diyebiliriz yani. Hocam bu antrenmanlar işte ulusal ve uluslararası turnuvalarda adımızı duyurana kadar, tasdikleyene kadar, defaatle ve defalarca tekrar tekrar bu madalyaları alana kadar devam edecek. Amacımız Balkanlarda, Avrupa'da, dünya ve olimpiyatlarda şampiyon sporcular çıkarmaktır hocam.
Bolu Sağlık Gençlik Sporu Kulübü olarak kurduk biz bunu. Amacımız e, Türk sporuna hizmet etmek, gençlere daha bir hizmet vermek, daha bir hizmet vermek, gençleri kötü alışkanlıklardan kurtarmak. E, bizim Bolu'muzda daha önce güreşe önem verilmediği için biz bu güreşi Bolu'da ayağa kaldırmak istiyoruz. Bolu'da güreşle ilgili kulüp yöneticileri ve e, spor il müdürümüz Şerafettin Bey, şube müdürümüz e, Ramazan Demir Bey bizlere bu konuda çok yardımcı oldular. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bizim amacımız burada Güreşi ayağa kaldırmak, çocuklarımıza daha nasıl iyi hizmet vermek, nasıl yaparız bu işi? Bütün arkadaşlardan biz bunları destek alıyoruz. Spor yönetici arkadaşlarımız var. Bu kulüple ilgili herkes elin, elini taşın altına koydu. Biz bu konuda belediyeyi de e, bu işin içine katarak belediye de bize çok yardımcı oldu. Belediye Başkanı Sayın Tanju Bey, Tanju Özcan Bey bize yardımcı oluyor sağ olsun. Allah'ın izniyle biz bu sporu Bolu'da ayağa kaldıracağız. Ee, hem bu minderde hem de Karakucak güreşlerinde biz bu konuda başarılı olmak istiyoruz. Ee, ilk daha bundan sonra Kırkpınar'a güreşi götüreceğiz yirmi tane. Daha önce e, iller arası güreşlere gittik. Kastamonu'da, e, Antalya'da iki sefer güreşlere gittik. Bunlarda başarılı, başarılı olduk. Allah'ın izniyle işte, inşallah bundan sonra da başarılı olacağız.
Atasporumuz olan güreşin e, memleketimiz, ilimiz Bolu'dan da Kırkpınar'a e, genç arkadaşlarımız görüldüğü üzere hazırlıklarını sürdürmektedir. Biz de onlara e, Doktor Semih Yaman, Doktor Ali Gökkaya ve Sante Estetik Klinik olarak elimizden gelen desteği e, vererek onların arkasındayız. Milli e, güreşçi yetiştirmek için, e, bu atasporumuzu geliştirmek için üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız.
Bir numaralı sonra iki numaralı eş, tek dal çiftle bastı. Tek dal çiftle bastı, devam ediyoruz. Onun akabinde dana bayla devam ediyoruz. Başla. iki bir eş, iki bir eş olacak şekilde. Çok güzel. Maçın içinde nasıl güç kuvvet bize patlayıcılıkla giriyorsanız o şekilde hızlı.
T V Bolu nokta com.